Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karadeniz'in en lezzetli yemeklerinden olan karalahana çorbasını hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay, özellikle kış aylarında içinizi ısıtacak bol vitaminli bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle bir su bardağı mısır yarmasını güzelce yıkayarak derin bir tencereye alıyorum. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilave edip altını açarak haşlanmaya bırakıyorum. Ben bu sefer lahana çorbasına fazla malzeme kullanmadım ama dilerseniz barbunya da kullanabilirsiniz. Eğer evinizde varsa bir parça kemikli et de ekleyip çorbanızı daha da lezzetli hale getirebilirsiniz. Mısırlar haşlanırken diğer taraftan lahanalarımızı güzelce yıkayıp doğrayalım. Çok fazla ince doğramanıza gerek yok. Piştiği anda zaten yumuşayacaktır. 20 dakikanın sonunda doğradığım lahanaları da mısır yarmalarının üzerine ekliyorum. Ve üzerini geçecek şekilde yine sıcak su ilave ederek çorbamı pişmeye bırakıyorum. Çorbamıza lezzet vermesi için 2 parça kokulu iç yağ ekliyorum. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tenceremin kapağını kapatarak lahanamı pişirmeye devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı mısır ununu sulandırarak lahanamı ekliyorum. Böylelikle kıvam vermiş olacağız. Ardından 2 yemek kaşığı iri bulgur ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tüm malzemeleri karıştırıyorum. Son olarak 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tepeli yemek kaşığı tereyağını tencereme ilave ederek yemeğimi pişirmeye devam ediyorum. Tarifim için kullandığım tüm malzemelerin detaylarını videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Lahanaların sertlik durumuna göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. Lezzetli bir lahana yemek istiyorsanız kar mevsiminde tüketmenizi tavsiye ederim. Kar soğuğu yiyen lahanalar daha lezzetli ve daha yumuşak olur. Bazı yörelere göre lahana çorbasına patates, soğan, salça eklenebiliyor. Sizler de kendi damak zevkinize göre bu malzemeleri de ekleyebilirsiniz. Ben sade bir şekilde hazırlamak istedim. Gayet de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ortalama bir saatin sonunda lahana çorbam artık servis için hazır. Çorbanın yanı sıra yemek gibi de doyurucu, oldukça vitaminli bir tarif oldu. Bir tek lahana ile birçok çeşitte tarifler hazırlamak mümkün. Bizlere göre dünyanın en lezzetli yemeği diyebilirim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Lahana çorbamı sizlerin sunumu için hazırladım. Yanında mısır ekmeği ve turşu ile oldukça besleyici bir öğün. Özellikle kuzine sobasında pişen lahananın lezzeti paha biçilemez. Umarım tarifimi sizler de beğenir ve denersiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.